O zaman Hüsnü Bayramoğlu, Abdullah Bey vardı. Demin dediğiniz gibi utana utana gittim. Neyse onları buldum. Sen dedi benim için geldiğine göre Urfa'dan buraya kadar ne kadar para masraf etmişsen onun 2 katını vermem lazım. 2 katı. Söyle ne kadar para masraf ettin? Nasıl ben diyeyim ki şu kadar para. Herkes hocalara, şeyhlere gidip hediye götürür, şey götürür. O benim yol paramı verecek. Bir daha sordu, gene sustum. Üçüncüsünde rahmetli Bayram abi ayağa kalktı. Dedi üstadım Abdülkadir 2 lira harcamış. O zaman dedi 4 lira vereceğim dedi. Fakat dedi ben dün mektup yazdım ki Abdülkadir'in buraya kadar gelmesine gerek yok dediğim halde geldiği için 1 lirasını kesiyorum dedi.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Üstad Bediüzzaman Said.
Şimdi parayı sayıyor, ben çok utanıyorum. Yani nasıl olur? Herkes dediğim gibi herkes gider o bir zatlara para hediye götürür. O benim yol paramı veriyor. Bir ara duramadım. Dedim üstadım dedim cebimde harçlığım var, ihtiyacım yok. Olsun dedi. Kızdı. İnsan babasının parasını almaz mı? Tabii. Böyle deyince artık parayı aldım. Böylece elhamdülillah işte bir saat kadar konuştuk. En son dedi ki sen Risale-i Nur okudun mu? Sohbetten sonra, suallerden sonra sen Risale-i Nur okudun. Dedim inşallah ben de okuyacağım.